Evet dayı, hoş geldin. Seni bir tanıyalım.
Ben Mehmet Şanlı, Fikri Balcı'nın dayısıyım.
He. Dayısısın. Nereden geldin?
Artvin Borçka ilçesinden İstanbul'a gelmişiz.
He.
Bugün de onun ziraatine geldim. Da, e, dayısı da benimki bir hayvan sevgisi var.
E, eskiden beri biliyorsun da.
Eskiden beri, çocuklukta.
He. He. Eskiden beri, çocukluktan beri var.
Bende de öyle hobi olarak. Bende de birkaç tane var. Ben ticaret amaçlı yapmıyorum ama gidiyorum onlarla zamanımı değerlendiriyorum.
He.
Güzel bir şey yani, başka bir alışkanlık olmaktansa böyle bir meşgalen olman daha iyi.
Evet.
Yeğenim de bana çekti.
He. <laughs> He.
Lady, gel.
Evet dayı. Biz şimdi eee Karadenizliyiz. Ama Karadeniz'de şimdi eee, bir birçok etkinleş şey çeşit var.
Var var.
Mesela adam Trabzonlu, Rizeli, bilmem neli.
Mesela Gürcü, Ermenice konuşanlar var. Hemşirli derler.
Hı.
Ee, Gürcü, Laz ve tek dil Abaza yok.
Abaza, Çerkez.
Abaza Artvin'de Çerkez yok.
Çerkez de var Artvin'de. Var olmaz mı ya?
Yok yok, Artvin'de Çerkez yok ya.
Var. Hadi bir şey baban bob, babaannemin e, babası he Çerk he he
Şeyde Art Çerkez şöyle bir şey. Bizim evet de, büyük nenemi Çerkez Efendi, Mehmet Efendi'nin bacısıydı. Büyük babamın ninesi yani.
he. He. O zaman bizde de bir taraftan da Çerkezlik de var o zaman ha.
Onu dedem eş ee, var.
He, yüzde yüzde seksen Lazlık. Peki Laz deyince ne geliyor aklına? Laz kimdir?
Laz deyince Lazların özel kendilerine göre bir dil var. Laz dili derler Mohti, Müceşiye gibilerden.
He.
Bu dili bilenler Karadeniz'de genelinde Laz derler ama Karadeniz'in Rize ilinin e, Pazar, Ardeşen, Fındıklı ilçesi, üç tane ilçesi, Artvin'in dört tane ilçesi, Aravi, Hopa, Kemalpaşa, Borçka'da bulunur.
He.
Dil bilen Lazlar yani. Esas Laz onlardır.
He.
Yani bir nevi bizler yani.
Anladım. Ben değilim ama.
Ha, Karadeniz'in geneline Laz hitap ederler ama
<laughs> Ben artık şey Adapazarlı oldum. Şivem düzgün benim ama. Ama şey dilimi biliyorum canım. Evet dayı. Ha, sen kedileri de seviyorsun.
evet.
Cogayları de. Kediye Laziyen giç, giçkini kedi kedi katu he katu he katu.
Katı. Katı, katı. Ha, katı. Çok çok.
Ben bamışkini kedi şeyi bilmiyorum onu.
Ne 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 sen, sen, sen ne diyorsun?
Şimdi arkadaşlar şöyle bir gündemde bir şey var. Ee, he?
Diyor bak. Bu kıskanıyor.
Kıskanıyor o. Dayı fırsat buldukça sana vakit ayırmaya çalıştım ama hakkını helal et. Çünkü he, he.
Ay, helal olsun yavrum, ne demek yani.
Gelen gidenimiz biraz fazla oldu bu ara.
Ee, senin gelen gidenin çok.
He.
Misafirliğin geliyor.
Gele- De, genellikle dayak yiyince geliyorlar.
<laughs> Öyle mi?
<laughs> Tabii. <laughs> Evet. Genellikle dayak yiyince geliyor bizim arkadaşlarımız veya has, horozları hasta olunca, ilaç lazım olunca veya başka şey lazım olunca geliyorlar. Şimdi arkadaşlar, şimdi şöyle bir şey var. Ee, ne var? Şimdi onu ben gündeme getirmek istiyorum. Şimdi müsabaka sonrası arkadaşlar. Dayı gel şöyle tarlaya doğru çıkın. Müsabaka sonrası arkadaşlar. İnsanlar şurada hata yapıyor. Her zaman ne diyorum? Çok, şimdi nedir dayı? Çok bilen mi bilir, çok şey gezen mi bilir?
Çok gezen bilir.
He?
Çok gezen bilir. Çok okuyan bilmez.
Çok gezen. He. Çok gezen bilir de.
Evet.
Eşovan. Eşovan şey diyor ya.
Ha.
Şimdi çok gezen niye bilir? Ee, her şeyi görüyor.
Her şeyi görüyor. He, görüyor, yaşıyor.
He.
İçinde bilmez.
Yaşıyor. Şimdi biz de biz burada bunları yarıştırıyoruz ya.
Evet.
Ben şimdi horozlarımızın mesela eksiklerini görüyorum. Tamam mı? Diyorum ben bu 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 bu.
Tabii pratiği uygulamadığın müddetçe kitaptan gördüğün hep fasafısıdır.
Aynen.
Ancak okuma yazma.
He. Şimdi biz
Belirli teknik bilgiler var ama bunu pratikte uygulayacağım.
evet. Bak şimdi kim geliyor? Orhan. Orhan Baba geliyor. Orhan Baba da hoş geldin. Aleykümselam.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
He. Orhan benim arkadaşım.
Ben Fikri'nin dayısıyım.
He. Orhan hoş geldin.
Merhaba.
Sağ ol.
Şöyle güzel video hazırlıyorum da bir yanlış yerinden bir şeyler var. Onlara bir değiştirmek amaçlı.
İyiyim.
Şimdi diyorum ki bu ara bu hafta bizim bir şirketimizin bir horozu müsabaka yaptı.
Kolay gelsin.
Ağır müsabakadan sonra dekort verdiler hayvana. Şimdi herkes bir dekort diye tutturmuş. Ben dekortu karşı gel, şey yapmıyorum, tutmuyorum. Eskiden beri de kullanmıyorum. Niye? Dekort bildiğim mide bulandırıcı yapı yok mu?
Aynen, aynen.
Hani miden bulanır otobüse atarsın ya, bu öyle bir şey yani. Şimdi hayvan ağır müsabakadan çıkmış, şimdi soruyorum sana Orhan sen de, ağır müsabakadan çıkmış hayvana ne vermen gerekiyor?
Ben söyleyeyim mi?
Söyle.
Linkospek'ten başka bir şey mi?
Tamam onu ben <laughs> bak şimdi ağır bak ağır müs
Neyi senden? Ben yirmi iki senedir ben bunu konuşuyorum, bunu konuşuyorum, bunu konuşuyorum, bunu söylüyorum.
tamam ben de sana şunu söylüyorum bak.
Linkospek'ten ötesi yok.
Ağır müsabakadan sonra çıkmış hayvana, tamam mı? Bizim ne yapmamız gerekiyor ilk olarak?
Sindirim sistemini çalıştırman lazım.
Benim
Bravo. Bak sindirim sistemi. Şimdi adam sindirim sistemi çalışmıyor horozun, tamam mı? Dekort veriyor. Ya sen şimdi bu horozun sindirim sistemi çalışmadıktan sonra sen ona hap vermişsin. Yani ne niye veriyorsun yani bunu? Yanlış mıyım Orhan? Ben bunu her videoda dile getiriyorum. Adam sindirim, horozun sindirim sistemi çalışmıyor, kursa hap veriyor.
Ya Linkospek'in şimdi verdiğin zaman hayvanı e, ağrısını falan kesiyor.
E
Sindirim sistemi şeyini de versense tamam mı? Çalıştırır. Hayvan yemesine içmesine şey oldu mu tamam.
şimdi bak Linkospektini verdiğin zaman ağır müsabakalardan sonra e, dışarıdan gelen enfeksiyonlar bir de vücut ağrılarını alıyor.
Düzelir.
Tamam mı? Ne yapıyor? Onu vurdun sıfır beş göğüsten. Ben daha önceki videoları dile getirdim. Sonraki etapta biz bu horozun sindirim sistemini harekete geçirmemiz gerekiyor. Ne yapacağız? Her videoda anlattığım gibi probiyotik veriyoruz.
Probiyotik verdikten sonra üstüne de azıcık vitaminli su veriyoruz. Ha, bunu üç gün tekamül etmemiz lazım. Adam ağır müsabaka... Yunus bunu duyuyor musun oğlum? Bak bunu iyi duy.
Amcam sen ne yapıyorsun?
Ağır müsabakadan sonra
Fiko'nun bir dayısı daha gelmişti, o nerede?
Ben, ha, ben Ozdaysıyım.
Ali Rıza dayım yok mu? <laughs> O efsane. Sen onun videosunu seyrettin mi?
Sen öz.
Ozda annesinin, o bir
Öbürü üvey mi?
E, yandan he.
halasının.
Ha yanında.
O şimdi onu videosunu seyrettirdim, yerlere yatarsın gülmekten.
Ee, ben o görmüş, izledim.
İzledin mi sen durumda? He. Konuşma zaten offside.
Ali Rıza'ydı.
Tabii. <laughs>
<laughs> Hakiki Laz.
Lan yontulmamış ama.
<laughs> Öyle deme.
<laughs> Ali Rıza dayım bir tane ya.
Da, dayına yontulmamış dersen sen de yontulmamışsın.
Ya ben de yontulmamışım değil mi?
Ha.
Bak benim şeyimi. Gel.
Dayına öyle deme.
Bu Ali
Ya gel biz.
Dayı sen ne yapıyorsun? İyisin.
Rıza dayı dediğimiz aynı zamanda babaannemin de kardeşi mi oluyor?
Bak biz babaannemin işte şey e, kardeşinin oğlu.
Kardeşi.
He, kardeşinin oğlu gene akraba.
Kardeşimin oğlu.
Orhan.
Evet.
Sindirim sisteminde arkadaşlar şunu şey yapıyoruz. Ağız müsabakalardan şuraya şeyleri göstereceğim de ağır müsabakalardan sonra dekort vermiyorsunuz arkadaşlar. Bu şeyi vazgeçin. Tamam mı? E, Linkospektin sıfır beş vuruyorsunuz. Vitaminli su ve probiyotik veriyorsunuz arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Videoyu kapatıyorum. Son olarak bir şey söyle Orhan. Dayı sen de söyle. Ana olarak bu kalacak.
Hayırlı.
on sene sonra, on beş sene sonra diyecek ulan ne kadar yakışıklıymışım ha eskiden.
Her, herkese bol
<laughs>
Herkese hayırlı günler, bol şans.
şans diliyorum. Herkese hayırlı akşamlar diyorum. Allah kimsenin emeğini boşuna çıkarmasın.
Amin.
Amin, amin.
Amin.